Arkadaşlar bugün ne oynuyoruz söyleyeyim mi? Ne oynadığımızı unuttum. Bre. Evet, şimdi buraya geliyoruz. Buraya işe yazacağız. İşe değil de piç yazalım mı? Piç yazacağız, tamam mı? Ne çıkacak ona bakalım. Popüler. Ne çıktı? Piç. Bir şey çıkmadı. Şimdi buraya manyak yazacağız. Manyak yazdık. Böyle bir şey çıktı. Hadi girelim de oynayalım. Ama isminde manyak. Neyse hadi. Açılmazsa seni çiğ köfte yapacağım. Hadi. Açılmazsan seni çiğ köfte yapacağım. Yapmak istemiyorsun açıl. Böe. Evet arkadaşlar, açılmamış, o yüzden çiğ köfte yapacağız. Böe. 1, 2, 3. Ne alakalı lan? Kapat. Kapat kapat. Vay be, oyuna bayağı bir şey gelmiş. Yeni şeyler gelmiş. Şeyler. Neyler gelmiş? Götler gelmiş. <laughs> Bir manda, üç manda, bir manda, iki manda, üç manda. Bu ne? Bu ne lan? Ana satayım. Neyse ben üst kata çıkıyorum. Bay bay. Bye hello motherfucker.
Dın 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 dın. Örümcek adam. Du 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 du. Bir mandör, iki mandör, 31 mandör. Lan ne yapacağız? Ben bilmiyorum ki. Çocuklar ne yapacağımızı bilen var mı? Kapat lan YouTube'u. Kapat. Hadi. Açılmazsan seni çiğ köfte yapacağım dedim, hemen açıldı. Pi. Otobüs. Evet arkadaşlar, ben bu oyuna hiç girmediğim için var ya, hiç girmedim. Gerçekten girmedim. Bir mandör, iki mandör, üç mandör. Ben hangi arabada kalmıştım? Şunu alabiliyorum bak. Ben bunda falan kalmıştım. Oluştur dedik. Kapat her şeyi. Dur lan, bekle. Bin, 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 bin. Gaza bas. Ne yapsak soğan. Uy. Size bir şey göstereyim mi bu arabayla ilgili? Evet, işte buydu. Yani böyle geliyorsun. Sonra direkt gaza basıyorsun. Ve evet çarpıyorsun. 60 gerek. Yan yan gide. Çok hava atmayayım. Havam söner de. Kendime laf soktum lan. Dur lan, ben niye iniyorum? Git git git, bas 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 bas.
Çekilin lan otobüs çekil. Atladım ana. Drift atacaktım, atladım. Hangisi gelirse. Drift atacağım. Lan ben girecektim ya. Ay. Lan niye? Ben atacak kadar mal değilim. Aa, bu arabayı 1 milyara aldım ha. Cidden bu arabayı 1 milyara aldım, şaka şaka. Daha ucuz. <laughs> Lan dur abi yapma. Kim çalıştırdı lan bunu çalış? Çalışsın. Bas oraya. Eyvah sıçtık. Ben de ölüyorum. Kalk anasını satayım. Kaç kaç kaç. Kaç. Beni kesmeyin lütfen. Ben güzel bir çocuğum. Ben YouTuber'ım. Hadi. Koş. Aç şunu, yeni bir bagaj al. Hadi hadi. 8 dakika olmuş be. Yeni araba aldım. Vay be. Burası. Koş. Eğer yavaş giderse amınıza koyarım. Dalille bıcı bıcı yaparım. Güzel, yavaş gitmiyor. Bok gibi gidiyor. Oy.
Anasını satayım, anasını satarım. Daliller. Tamam tamam hadi. Oy, çok hızlı gidiyor böyle. Git lan bütün hızınla. Git abi. Git lan bütün gazınla. Hadi. Desenize. Lan azalıyor. Çarpamayacağız lan. Hızlı gidemiyoruz çünkü. He, çarpacağız. Ama 100 şeyde. Ve 101, 199, 98. Hala çalışıyor. Çalışmıyordur ya. Arkadaşlar video bu kadar. Bay bay. Part 2 gelecek yakında.